Hakikaten son iki yılda, özellikle iki bin yirmi bir yılında önceki yıla göre yüzde yirmi beşe yakın bir yağış azalması var. Ama uzun yıllar ortalamasına göre iki bin yirmi bir yılında yüzde kırk, yüzde kırk beşlere yakın bir yağış azalması var. İşin önemli tarafı, kuraklığı tetikleyen diğer bir özellik ise yağışın azalmasına orantılı olarak sıcaklıkta da bir iki santigrat derecelik bir yükseliş var. Tabii bu sebeple hem yağışın az olması hem de sıcaklığın uzun yıllar ortalamasına göre bir iki santigrat derece artmış olması bölgede son yıllarda yaşadığımız en büyük kuraklığı yaşattı bize. Tabii bunu göletlerdeki su seviyesinin azalması, Van'ın Van Havzası'nda sulu tarımın sulu tarım yetiştiriciliğinin yapı, yapıldığı alanlardaki e, su ihtiyacının karşılandığı barajlardaki su seviyesinin e, sınır seviyeye inmesi ve bu yıl e, sulama yapılma, e, yapılmaması ve özellikle vejetasyon süresince e, kuru tarım yapılan alanlarda yağış yetersizliğinden dolayı e, ürün alınamaması gibi sebeplerden dolayı biz hakikaten e, bölgede büyük bir kuraklık yaşadık. E, kuru tarım e, yapılan bölgelerde genelde sonbaharda ekim yapılır. Şu anda özellikle son bir aydır e, bu bölgede nispeten yağış aldık ve birçok alanda kışlık ekimlerimizi, sonbahar ekimlerimiz yapıldı. Yaptığımız gözlemlerde zaten çıkışlarımız var. İnşallah iki bin yirmi bir yılındaki kuraklık olmazsa eğer, seneye ilkbaharda beklediğimiz yağışları alırsak eğer, inşallah bu seneye ürünümüz olur. Buğday, arpa, kuru tarım sisteminde yetiştir, yetiştiriciliğini yaptığımız ürünlerden verim alırız inşallah. Tabii kuraklığı biz burada çok boyutlu ele alıyoruz. Yani tarımsal üretim dediğimiz zaman bitkisel üretim ve hayvansal üretim olarak değerlendirmek lazım. Şimdi bitkisel, bitkisel üretimde biz bu bölgede hem kuru tarım yapıyoruz hem sulu tarım yapıyoruz. Kuru tarımda buğday, arpa yetiştiriciliği yaptığımız alanlarda özellikle bu alanlarda zaten vejetasyon süresince yağış alamadığımız için rekoltede inanılmaz bir düşüş oldu. kırk kilogram, elli kilogramlık bir verim aldık. otuz kırk santimlik bitki boylanması, oluşmayan başaklar, başakların içinde olmayan daneler. Bu yüzden tabii buğday ve arpa ekili alanlardan istediğimiz verimi alamadık. Bunun yanında bir de sulu tarımın yapıldığı, sulu tarım ile yetiştiriciliğin yapıldığı bölgeler var. Sulu tarımı biz bir yeraltı su kaynaklarını kullanarak sulu tarım yapıyoruz. Tabii burada yeraltı su kaynaklarından mesela e, patates yetiştirici yapılan yerler var. Sebze e, yetiştiriciliği yapılan yerler var. Sera, e, seranın içinde sebze yetiştirici yapılan yerler var. Mısır ekilen mısır yetiştiriciliği yapılan yerler var. Fasulye, kuru fasulye yetiştiriciliği yapılan yerler var. Buralarda sulu tarımda ya biz yeraltı sulardan kaynaklar e, faydalanıyoruz ya da göletlerden, barajlardan faydalanıyoruz. Tabii ki yağışların az olmasından kaynaklı barajlardan ve göletlerden faydalanamadığımız için bu bölgelerde yeraltı sularını kullanamadığımız durumlarda istediğimiz verimi alamadık ve ürünü alamadık. Yeraltı kaynaklarını kullandığımız bölgelerde de özellikle yaptığımız gözlemlerde yer altından gelen suların Miktarında azalmalar olduğunu, yeraltı suyunun biraz daha derinlere indiğini ve bunun ileriki dönemlerde böyle devam etmesi halinde sulu tarımda da inanılmaz sıkıntılar yaşayacağımızı e, gördük. E, şehirdeki yöneticilerin alması gereken önlemler var. Şehirde yaşayan halkın alması gereken önlemler var. E, tarımsal üretimle uğraşan çiftçilerin alması gereken önlemler var. Bizim gibi eğitimcilerin alması gereken önlemler var. Şehirde yani bir kere bu bölgede var olan suların envanterinin çıkması gerekiyor. Yani göletlerin, barajların, sulak alanların, bunların envanterinin çıkarılıp ona göre bir e, sulama sisteminin belirlenmesi gerekiyor. İkincisi, buradaki barajlardan yapılan sulamalarda özellikle barajlardan arazile, arazilere kadar gelen sulama kanallarında inanılmaz tahribatlar var. Ve yaklaşık olarak yani bir ekili alanın sulanmasında kullanılacak suyun yüzde kırkı, yüzde ellisi o araziye gelinceye kadar zaten kanallarda kayboluyor. Kayboluyor. Bu yüzden özellikle bu kanalların, D S I'ye ait kanalların yeniden revize edilmesi, tamir edilmesi gerekiyor. Bunun yanında tabii ki biz çiftçi olarak çiftçilerimiz genelde bu bölgede özellikle Tuşba'da, İpek Yolu'nda ve Gevaş bölgesinde yüzde altmış, yüzde yetmişi salma sulama yapıyor. Salma yani karıklarla açılan toprak karıklara açılan sularla salma sulama yapıyor arazilerine. Tabii ki burada da yaklaşık yüzde otuzluk bir su kaybı var. Bizim bu bölgelerde özellikle bu aşamadan sonra basınçlı sulama sistemine geçmemiz gerekiyor. Basınçlı sulama sistemi, sistemi dediğimizde bunlar yağmurlama sulama, damlama sulama ya da pivotla sulama, bu arazinin durumuna, su kaynağının elverişliliğine göre belirlenebilir. Ama bizim kesinlikle bu bölgede su tasarrufu yapmamız için e, bizim basınçlı sulama sistemine geçmemiz gerekiyor. Bunun yanında özellikle ilimizde biliyorsunuz yani su kaynağımız zaten kısıtlı. Halkımızın evde, mutfakta, banyoda kullandığı sularda tasarruf etmesi gerekiyor. Bizim bölgede halk olarak en büyük sıkıntımız biz su kullanımını bilmiyoruz. Su kullanmasını öğrenmemiz gerekiyor ve bununla ilgili farklı farklı bilinç, bilinçlendirme toplantısı, toplantıları yapmalı. Bununla ilgili broşürler bas, basılmalı. Artı farklı dönemlerde mesela biz yıl boyunca yağışlar alabiliyoruz. Bu yağışların biriktirilebileceği, yüzey akışlarının veya yağmur sularının biriktirilebileceği bir e, yeraltı havuzları veya e, beton havuzlar yapılıp bu yağış sularının hasadının yapılıp bunların e, tarım sulamasında, arazi sulamasında veya yeşil alan sulan, e, yeşil alanların sulan, sulanmasında kullanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bunun yanında özellikle atık suların, şehir atık sularının iyi rafine edildikten sonra, iyi temizlikten sonra, temizlendikten sonra bölgedeki çim alanlarının, yeşil alanlarının bahçe ziraatinin yapıldığı değil de biraz daha peyzajla ilgili alanlarda su ihtiyacının karşılanmasında kullanılabileceği kanısındayım. Bunların acilen yapılması gerekiyor. Farklı dönemlerde böyle belirli periyotlarda üç yıllık, beş yıllık, on yıllık geçmiş dönemlerde de kuraklık olmuş. Tabii ki bazı yıllarda bu kuraklık üç yıl sürmüş, bazı yıllarda beş yıl sürmüş. Ama tabii ki bu yıl, bu özellikle son üç beş yıllık gördüğümüz kuraklıktaki sıkıntı şu. Son on on beş yıldır bu bölgede yağış rejiminde bir paralel bir azalma var. Ve sıcaklıkta da paralel bir, bir artış var. Bundan dolayı biz bu durumun çok da hayra bir hayra alamet olmadığını düşünüyoruz. Bunun için özellikle biz tabii ki önlemlerimizi bu iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın devam edeceği şeklinde düşünülerek alınıp uygulanmasının daha doğru olacağını, daha faydalı olacağı kanısındayız. Ama ileriki dönemde bu böyle olur mu, olmaz mı onu tam da bilmiyorum. Bunu ileriki zamanda gösterecek. Önümüzdeki yıllar inşallah bu konuda yanılırız. İnşallah istediğimiz yağışları alırız. Sıcaklıklar istediğimiz seyre gelir. Bu kuraklık bölgemizde, ülkemizde zaten tarımsal ürün olarak sınırlı bir arazilerde sınırlı şekilde üretim yapıyoruz. Birkaç yıl devam edebilecek bu küresel ısınma veya iklim değişiklikleri bölgede var olan minimum düzeydeki tarımsal üretimin de devamlılığını tehlikeye atacaktır.